Fıkha çalışmamız gerekiyor. Gayet basit. Ne yapmamız gerekiyor? Hepimizin ne yapması gerekiyor? Dini iyi öğrenmeye çalışmamız gerekiyor. <coughs> Fıkha çalışmamız gerekiyor. Biz Müslümanların da en az bildiği iş fıkıhtır. Geçen gün telefon etti birisi, bir hacı kardeşimiz, kadın, Kur'an öğrenmeye bir yere gitmiş, Kur'an kursu hocası. Diyor hocam en basit ahkamı bile bilmiyor diyor. Hoca için. Onunla takışmış, biraz münakaşa etmiş, bilmiyor hocam diyor. Yani en basit ahkam bile bilmiyor diyor. Muhterem kardeşlerim, bu işin kısasından, kolayından başlayalım. Şöyle incecik kitaptan başlayalım. Şu dinimizin ahkamını öğrenelim. İlmihalden başlayalım. En küçük ilmihal hangisidir? Köy hocası ilmihali diye şöyle yarım boyu şu cebe sığacak gibi incecik, şu baş serçe parmağından da ince, zayıf bir serçe parmağı gibi ince bir kitap. Köy hocası ilmihali. Çok da tatlı böyle şey yapmış. İlk önce çoluk çocuğunuzla şunu bir okuyun. Yani köy hocası köyde ne olacak yani? Koyunun bulunmadığı yerde keçi Abdurrahman Çelebi olurmuş. Ne yapalım? Yani şehirde olsa bu hoca orada şehirde koca koca profesörler gelir, efendim müftüler, vaizler gelir, efendim orada hocalık yapamaz ama köyde olur, ne olacak? Köylü zaten bilmiyor. Bu da onlardan biraz daha iyi. Tamam. Köy hocası ilmihali. Şöyle bir ana meseleleri anlatmış. Kimin yazdığını unuttum ama Diyanet'in neşriyatı içinden yani. Onu bir okuyun. İlk bilgiyi bir tamamen öğrenin. Tamamen İslam'ın ilk ana fikrini bir öğrenin. Ondan sonra Ahmet Hamdi Akseki'nin İslam dini, ibadet, itikat filan diye, ahkam diye belki 40. belki 70. baskısı yapılmış bir kitap var. Su gibi basılıyor, su gibi satılıyor. Şunu bir okuyun. Evde okuyun, çoluk çocuğunuz da bilsin. Hanım bir şeyden haberi yok. Adamın da haberi yok. Adam dükkanda yalan yanlış işler yapıyor. Kadın evde yalan yanlış dine aykırı işler yapıyor. Çocuğun da haberi yok. Hoppala, bu nasıl Müslüman? Onun için efendim onu okuyun 2. Etti 2. Üçüncü adım, üçüncü merdiven Asım Köksal'ın İlmihal kitabı var. Onu okuyun. Neden? Asım Köksal'ı tanırım. Rahmetli alim insandı. Ödül aldı şeyden, mükafat aldı. Ziyaül Hak'tan. Çok güzel İslam tarihi kitabını yazdı. O İlmihal kitabını da güzel özetlemiş. Hem de anlaşılır bir dille özetlemiş. O da güzel. 3. Dördüncüsü Nimeti İslam'ı okuyun. Biz bizim İhvan'ın okumuşlarına Gözden geçirdik, dilini sadeleştirdik. İslam dergisinin hediyesi olarak dağıttık. Onu okuyun. O güzel anlaşılır bir dille. Niye Ömer Nasuhi Hoca'nın ilmi halini öne çekmedi? Ömer Nasuhi Hoca'nın dili ağır da ondan. Yani herkes anlayamaz. Nimetül İslam'dan sonra zaten Nimetül İslam okursanız çok güzel. Ondan sonra artık İbn Abidin'i vesaire filan okursunuz. Veyahut efendim daha başka kitaplar artık adım adım ilerler. Ama birinciden başlayın. Şu dinimizin ana esaslarını, helalleri, haramları, doğruları, eğrileri, çoluk çocuk herkes bir bilsin. Benim babamın büyük nenesi galiba. Yani kendi nenem değil de belki de efendim onların iki nesil daha üstü hoca nine, hoca nene. Biz nine demeyiz, nene deriz. Hoca nineymiş. Benim babamla annem de akrabadır. Yukarıdan hoca neneye bağlanıyor ikisi de zaten. Hoca neneymiş, çok alimmiş. Bütün çocuklarını medreseye göndermiş, köylük yer olmasına rağmen molla yapmış. Hepsi molla molla, Molla Hüseyin, Molla Abdullah, hep böyle molla. Molla ne demek? Yani medresede okumuş demek yani. İmam Hatip'i bitirmiş demek yani. Aşağı yukarı. Köye gelen hocalardan fazla bilirmiş bilgiyi ve terletirmiş. Yani sorduğu sorular, verdiği cevaplar da terletirmiş. Efendim kadın olduğu halde. Mübarek eski ecdadın hali başka. Namaz kılacağı zaman namaz şalvarını giyermiş. Temizliğe dikkat ediyor ama ihtiyaten temiz giyer. Huzu zinetekum inde küllü mescidin. Mescide giderken erkekler de kıymetli elbisesini giyecek. Bak bu mescid çok hoşuma gitti. Allah hepinizden razı olsun. Tertemiz yeşil bir halı, tertemiz her tarafı, koltuklar, moltuklar hepsi hoşuma gitti. Temizlik güzel. Şimdi buraya böyle ayakları kokan, çorapları kokan, efendim üstü başı yağlı paslı, efendim otomobil tamircisi kılıklı birisi gelse, yani otomobil tamircisine bir şey demiyoruz da, tamirden sonra yıkansın, duşunu alsın, efendim güzel elbiselerini giysin, eve gelsin. Yani mescide geldiğin zaman güzel elbiseleri giymeyi Allah emrediyor. Yüreğimiz yanar değil mi? Oo, ay, aman, ay basmasa bari filan diye insan yüreği ağzına gelir. Temiz olacak her şey.
Yani böyle. Şimdi elhamdülillah öyle kirli elbise giyip şey yapan azdır ama işte tamirdir, mamirdir filan diye bazen öyle olabilir. Bazen çoluk çocuk dikkat etmez. Pabuçla girer filan yürür. Onlara dikkat etmek lazım. Küçük çocuklar mescitte oynarken kaçırır maçırır. Küçük çocukları yani çok küçükleri böyle kendisini şey yapamayan, sıkamayan, tutamayanı camiye getirmek uygun olmuyor. Mekruh. Çünkü o şey yapar. Kaçırır maçırırsa temizlemesi zor olur yani. Allah-u Teala Hazretleri dinimizi güzel öğrenip, uygulayıp rızasını kazanmayı hepimize nasip etsin.